Çok şaşırmadık. Kendi pisliğini yiyen bir profesör var biliyorsunuz. Kendi pis, ben yeni seyrettim. Kendi pisliğini yediğini anlattığı videoyu dün gece seyrettim. Tiksiniyorum adamdan çünkü. O adamdan çocukluğumdan beri tiksiniyorum.
Kendi dışkınızı hiç yediniz mi, beğendiniz mi? Dışkı yemek isteyenlere neler önerirsin? Kendi dışkımı yedim.
Tebrik ederim.
Hatta onun dışında İsviçre'de benim doktor alanımda otlayan ineklerinkini de tattım. Oradaki dağlarda bulunan dağ keçilerininkini de tattım.
Tebrik ederim.
Özellikle insan dışkısı, en azından o anda benimki, acıydı. Ötekiler de tatlı değildi ama insan dışkısı kadar acı değil.
Tebrik ederim.
Bu bir merak meselesi. Merak eden her şeyi dener. E merak edersen yersin kardeşim.
Yani iyi bok yediniz.
Bu tip adamlar çıkıyor. Jeolog bu ya, jeolog. Taştan anlıyor, ottan anlıyor. Affedersin bir de çıkıyor, din hakkında fetva veriyor. Hazreti Musa'yı anlatıyor, Hazreti İsa'yı anlatıyor. Yok diyor, böyle birileri yaşamadı diyor. İbrahim diye biri yoktu diyor. Şimdi bakın bunlar sistematik yapılan, İslam dinine yapılan saldırılar. Hani diyorlar ya ateist yapıyorsunuz, ateist yapıyorsunuz. Bunlar yapıyor ateist. Aklını bulandırıyor, beynini sulandırıyor gençlerin. Gençleri sorgulamayı öğretiyorlar. Felsefe dersleri adı altında, mantık dersleri adı altında. Ve bu ahlaksız televizyonda çıkıyor, kız öğrencisine pandik attığını anlatıyor. Yanında başka bir gene bir herif, İsa da yok dedi. Böyle meşhur olmaya çalışıyorlar. Şimdi onun yanında kızlarını okutan adamları hiç mi acaba ulan benim kıza da yaptı mı diye düşünmedi? Hiç mi biri okulun kapısına dayanmadı? Ulan sen benim kıza da mı yaptın bu hareketi diye? Çok şaşırmadık. Kendi pisliğini yiyen bir profesör var biliyorsunuz. Kendi pis, ben yeni seyrettim. Kendi pisliğini yediğini anlattığı videoyu dün gece seyrettim. Tiksiniyorum adamdan çünkü. O adamdan çocukluğumdan beri tiksiniyorum. Ama çok gündem olunca dur dedim ya pisliğini nasıl yemiş videosuna baktım. Sırf kendi pisliğini yememiş. İneklerinkini yemiş, keçilerinkini yemiş. Sonra bu adam bir gün bir çıkıyor diyor ki Allah yok diyor. Biliyor musunuz? Allah inanmıyor bu adam. Ateist. Yani diyorlar ki zaten hocam sen niye kızıyorsun ki bu adam? Bu adam Allah'a inanmıyor. Ya benim ilgilendirmiyor. Cehennemin en dibine gitsin odun olsun. Ne hali varsa görsün. Eğer ki iman etme ihtimali yoksa, iman etme ihtimali yoksa cehennemin en dibinde odun olsun. Zerre kadar vicdanım sızlamaz. Benim derdim şu, bu adam üniversitede hocalık yapıyor.
Ve bu ahlaksız televizyonda çıkıyor, kız öğrencisine pandik attığını anlatıyor. Şimdi bu adamın meşhur olmak gibi bir merakı var. Biraz gündemden düşünce çıkıyor bir ekrana, bir balon patlatıyor, bir hafta konuşuluyor, acık şöhretini tazeliyor. Bu şeytanın askeri bu adamlar. Kur'an'ın yalan olduğunu ispatlamaya çalışıyor dağlarla. Jeolog bu adam. Jeolog ne demek biliyor musun? Yer bilimleri demek. Ama herif yer bilimci kalkıyor peygamberler hakkında konuşuyor. Yer bilimci. Yani jeolog, yer bilimi, dağlar, ovalar, vadiler, yaylalar, onları konuşması lazım. Çıkıyor, din hakkında fetva veriyor. Hazreti Musa'yı anlatıyor, Hazreti İsa'yı anlatıyor. Yok diyor, böyle birileri yaşamadı diyor. İbrahim diye biri yoktu diyor. Şimdi bakın bunlar sistematik yapılan, İslam dinine yapılan saldırılar. Şimdi hatırlayın, size başka bir konu özetleyeyim hemen. Hatırlayın. Bir zaman birileri çıktı, ne dedi? Mezheplere gerek yok dedi. Değil mi? Bir grup çıktı. Mesela hala var onlar da. Şimdi onları şey aldılar. Rolantide duruyor onlar. Zaman zaman böyle hareket ettirirler. Karşı taraf sistematik çalışır. Kafirler güruhu. Mezheplere gerek yok dedi. Bir süre böyle halkın aklını karıştırdı. Tabii ya canım, bir şeyin dört doğrusu olur mu? Niye dört mezhep var? Ulan onlarca mezhep var. Dördü kullanılıyor. Şimdi sana anlatsam aklın çıkar. Efendime söyleyeyim. Bir süre böyle uyuttular milleti. Bozdular imanlarını, akıllarını. Sonra aynı grup dedi ki, demeye başladı ki, ya dedi hadislerin de hepsi gerçek değil dedi. Bir süre bunun üzerine tepindiler. Şimdi dediler ki Buhari'de bir sürü yalan hadis var. Buhari kitabının adı Sahih Buhari. İmam Buhari, ben diyor o kitabı, o kitabın içinde yedi bin küsür tane hadis-i şerif var. İmam Buhari'nin kitabında yedi bin küsür tane. Ben o hadisleri diyor bir milyon tane hadisten seçtim. En sahihlerini yazdım. Şimdi bunlar hadisler yalan demeye başladı. Bizim millet de inanıyor. Şimdi kokoreççisi, tornacısı, temizlik işçisi, marangozu, doktoru, avukatı, öğretmeni, coğrafya öğretmeni, matematik öğretmeni diyor ki hocam bu hadis sahih mi diyor. Her meslek dine karışıyor. Böyle öğrettiler çünkü. Sonra en son nereye geldi bu iş? Kur'an vahiy değildir demeye başladılar değil mi? Hatırlıyor musunuz? Şimdi gitti Almanya'ya gitti. Vatanına döndü. Bir tane de yine bu da profesör. Vatanına gitti. Kur'an vahiy değildir. Bunları Muhammed kendi dilinden söyledi dedi. Şimdi bu da bir sistem. Bu tip adamlar çıkıyor. Jeolog bu ya, jeolog. Taştan anlıyor, ottan anlıyor. Affedersin bir de Ondan anlıyor yani. Bir de yiyor yani bu herif bunu yani. Bir de yiyor bunu yani. Kalkıyor peygamberlerin varlığının ispatlanmasını, ispatlanmamasını anlatıyor. Din konuşuyor bu adam. Kız talebelerine yaptığını kendi anlatıyor. Bu ahlak, ahlaksızlık değil mi? Ya buna kendi üniversitesi ceza bile vermedi, soruşturma açıldı. Kız talebelerine yaptığıyla alakalı soruşturma açıldı, ceza vermedi. Çocuklarınızı gönderdiğiniz okullara ve öğretmenlere dikkat edin. Falanca üniversiteye gönderiyorum diye bırakmayın. Hocalarını tek tek öğrenin. Müdahale edin. Ya biraz kıyama kalkın ya. Neslimiz perişan oluyor. Şimdi onun yanında kızlarını okutan adamları hiç mi acaba ulan benim kıza da yaptı mı diye düşünmedi? Hiç mi biri okulun kapısına dayanmadı? Ulan sen benim kıza da mı yaptın bu hareketi diye? Yanında başka bir gene bir herif İsa da yok dedi. Böyle meşhur olmaya çalışıyorlar. Ya tamam bu adam Allah'a yok diyor zaten. Peygambere yok dese ne olur? Bakın bunun bir adım sonrası şu olacak. Muhammed de yoktu. Aleyhisselatü vesselam. İş buralara gelecek. Allahsızlığı öğretecekler insanlara. Hani diyorlar ya ateist yapıyorsunuz, ateist yapıyorsunuz. Bunlar yapıyor ateist. Aklını bulandırıyor, beynini sulandırıyor gençlerin. Gençleri sorgulamayı öğretiyorlar. Felsefe dersleri adı altında, mantık dersleri adı altında. Medreselerde de mantık dersi görülüyor. Biz gördük. Ama böyle değil. Dini sorgulamak değil, delillerini konuşabilmek. iki yüz milyon yıl önceki maymunu biliyorsun. iki yüz milyon yıl önce yaşamış maymuna inanıyorsun. Kendisi de zaten maymundan geldiğini inanan bir pira, paramit mi, piramit mi? Parazit mi neyse işte öyle anlatıyor. Ben diyor öyle. Dedesi maymunmuş onun. Ulan bunu babası da görse reddeder ha. Babasına maymun diyor, dedesine maymun diyor herif. Ama biz ahiret makamlarına göz dikmiş Müslümanlarız. Eğer gözünüz ahirette değilse bu dünyayı boş yaşıyorsunuz demektir. Eğer gözünüz ahiretteki makamlarda değilse haybeden bir hayat geçiriyorsunuz demektir. Biz buraya geçici olarak geldik, yolcuyuz. Yolculuk yaparken yol şartlarını pek düzeltmeye çalışmıyoruz. Nasıl olsa bu yolculuk bitecek diyoruz. Menzilimize varacağız, hedefimize varacağız diyoruz. Ya şu yoldan şöyle mi yapalım böyle idare ediyoruz maçı. Biz buralarda yolcuyuz. Geçici vatanımızdayız. Asli vatanımıza doğru gidiyoruz, yolculuk yapıyoruz. Asli vatanınızda rahat yere varmak istiyorsanız o da ahiret yurdudur. Burada Kur'an'a göre, İslam'a göre, şeriat-ı Muhammedi Garra'ya göre yaşayıp yaşatmakla mükellefsiniz.
Özet bu. Aslında bundan başka bir şey konuşmasak yeterli gelir bu ya. Bir adamın hayatında, gönlünde, kalbinde, azalarında, evinde İslam galipse o adamın sırtı biiznillah yere gelmez. Biiznillah gelmez. Hiçbir şey başaramasa kabrinde pür pak bir hayat yaşar. Oradan da cennete kalkar.